Evet.
iki bin on sekiz yılı Kasım ayında ben rektörlük görevine başladım ve göreve başladığımda da kampüs alanımızın içerisinde e, tarihi geçmişi net olarak bilinmemekle beraber yedi yüz yıl gibi bir geçmişi olduğu düşünülen ve atra-, aslında etrafında da beş bin yıllık Höyük ve Helenistik döneme ait, e, kalıntıların olduğu ve bölge halkı tarafından Roma Hamamı, Kleopatra Hamamı ya da Roma Kaplıcaları olarak isimlendiren bir tarihi yapımız vardı. Maalesef bu yapı yıkılmaya yüz tutmuştu. Ama tabii ki biz hemen bölgemizin, yani İ T E'nin, İzmir'in ve Türkiye'nin önemli bir eseri olarak gördüğümüz bu yapıyı restore etmek üzere proje çalışmalarını başlattık. Tabii restorasyon projesini kendi enstitümüzün insan kaynaklarıyla gerçekleştirdik ve bu kapsamda da İnşaat Mühendisliği bölümümüzden Doçent Doktor Engin Aktaş ve Mimari Restorasyon bölümümüzden Profesör Doktor Mine Turan hocalarımız, e, bu hamamın, e, restorasyon projesini gerçekleştirdi. Tabii sonrasında da çok değerli valimize konuyu arz ettiğimizde valiliğin, İzmir Valiliği'nin finansal katkılarıyla restorasyon projesi başlamış oldu. iki bin yirmi yılının sonlarında başladığımız restorasyon projesini de çok yakın bir zaman önce ve aslına uygun olarak aslında Türkiye bir model restorasyon projesi olarak tamamladık. Tabii bu bölgeyle ilgili bizim ileriye dönük de planlarımız var ve bu kapsamda da Urla'nın, İ T E'nin, İzmir'in ve Türkiye'nin aslında önemli destinasyon noktalarından bir tanesi olma potansiyeline sahip bu kaplıcanın, bu hamamın restorasyonu sonrası etrafının da aslına uygun ve aslında bu bölgeye minimum en az, e, etkiyle, en az modifikasyonlarla, e, buralarda bir takım e, açık hamamların da, yani açık termal havuzların, hamamların ve bir takım sosyal kültürel faaliyetlerin de yapılabileceği bir etkinlik alanına dönüştürmek istiyoruz. Tabii bu da beraberinde İ T E'nin, Urla'nın ve bu bölgenin aslında, e, insan çekimine de önemli bir katkı sunacağını ve geçmişten miras olarak aldığımız ve maalesef yıkılmaya yüz tutmuş bir tarihi yapının aslına uygun bir şekilde restore edilmesiyle korunması ve bizden sonraki kuşaklara da en iyi bir şekilde aktarılmasının önünü açmış oluyoruz.
Kayıyor mu taş? Yok. İyi. Evet. Çok güzel. İlk önce şey ama aşağısı sıcak, ben sana söyleyeyim. Oo, süper.
Oh, süper. Sıcak su.
Sıcak su buradan kaynıyor.
Bu
Buradan kaynıyor sıcak su. Şuradan. Bak elimin olduğu yerde.
şey suyu. Kontrol ediyorum. İyi bir kaplıca burası. Çok güzel bir kaplıca.
Evet, burası daha sıcak. Buradan kaynayan su daha fazla. Üste kadar ulaşıyor.
Ben doğma büyüme Urlalıyım. Her zaman buraya gelirim. Küçüklüğümden beri bu suya girer çıkarız. Bu suyun faydaları, bu suyun faydaları deri hastalıklarına, romatizmaya, kireçlemeye birebir olduğunu söylüyorlar. Biz de her zaman çocukluktan beri buralara geliriz. Bu e, hamama gireriz.
Burası çok eski bir değer ve denizin aşağı yukarı e, denizle birleştiği yer. Ama e, suyun hem tatlı hem tuzlu olması e, değişik bir anlam taşıyor ama sıcaklık yirmi beş otuz derece aşağı yukarı. Çok güzel, çok güzel bir restore edilmiş burası. E, buradan emeği geçenlere çok teşekkür ederiz. Biz zaman zaman, zaman içerisinde çok eskiden gelirdik buraya. Zamanla e, Kemal Ay arkadaşım, onunla beraber hafta sonları arada bir geliyoruz. Bu sudan faydalanıyoruz. Bu suyun insanlara faydası e, vücuttaki e, kireçlenmeyi, e, bazı hastalıklara iyi geni geldiğini söylüyorlar. Bu amaçla e, geldik. Bugün de dışarıda bir soğuk bir hava var dışarıda. Buraya girdiğim zaman hem içerisi sıcak hem de işte yani hiç üşüyecek bir durum yok. Zaten e, su sıcaklığı çok güzel. Bu kadar denizle birleşmesine dahi, yan yana olmasına dahi ama kaynak iki yerden kaynak e, var. Sıcak su geliyor, çok güzel.
Bölgeden geliyor.
Ama üşüme durumumuz kesinlikle yok.
Bakın şuradan büyük sanki böyle bir kaynak geliyor. Şöyle bu bölgeden, tam bu bölgede.
Şuradan bir de şurası iki yer.
Evet.
Çok güzel bir su. Sıcaklık mükemmel. Dışarısı bu kadar soğuk ve içerisi harika harika süper bir ısı var. Dediğiniz gibi otuz derece rahat var.
Bakın bütün damarlarımız açılıyor. Bütün kaslarımız gevşiyor.